Merhaba değerli takipçilerimiz. Bugün size ZOMAX Z M elli otuzun nasıl çalıştığını göstereceğiz. Öncelikli olarak ee, makineyi çalıştırmadan önce benzin ve benzin içine kattığınız yağın oranı çok önemli. Ee, dışarıda karıştırıp benzinle yağ, daha sonra makinenin deposuna aktarıyorsunuz. Makinenin ilk çalıştırma esnasında start stop düğmesi var. Biri alıyorsunuz. Makine soğukken jikleyi çekiyorsunuz. Ve emniyetin, el emniyetinin açık olduğunu dikkat ediyorsunuz. Makine hırladıktan sonra jikleyi kapatıyorsunuz. Yüksek devirde dönmeye başladıktan sonra tetiği kapatıyorsunuz. Egzozdan duman çıkmasına dikkat edin. İki zamanlı bütün makinalarda uyardığımız en önemli detay bu. Benzin içine kattığınız yağın oranı çok önemli.